Kal desem kalmazsın. Gel desen gelemem ben. Madem ki gidiyorsun, bu şiir son hediyem. Artık kimin eliyle bu çay o tadı verir? Kim demlese bu çayı demi gamla beslenir. Gözlerimde bir yağmur, radyoda hüzün faslı. Cem Baba haykırıyor resimdeki gözyaşı. Nemli, tuzlu sokulgan gözyaşların var bende. Kipriklere takılmış emanetim var bende. Sen bırak ey sevgili, ben sana da ağlarım. Biri kaybedecekse kaybetmeye razıyım. Ben sevmekten mahkumum, müebbet ölüm bize. Ölmek kurtuluş ama intihar haram bize. Keşke bugün değil de bir başka gün gitseydin. Bu pazar yağmur varmış, son pazar görüşseydim.
Günlerden bir pazardı, ayrılıp gittin. Ne bir haber bıraktın, ne veda ettin. Son defa sarılmadan nasıl terk ettin? Yüreğim kan ağlar her pazar günü.
Pazardan kalmaydı sebepsiz sıkılmalar. Her terk ediliş mutlaka pusuda bir pazarı kolladılar. O zaman bir mateme bürünmüş gibi dokunur kapanan tüm dükkanlar. Kepenkler hep hüzne dönüktür. Kör ışığın altında artık gizli bir isyandır. Sokaklar, arabalar, bu sağır kaldırımlar. Eğer yağmurlu bir pazarda sebepsiz bir sıkılma sararsa içinizi, bilin ki bir yerlerde ayrılmıştır iki kişi, iki kişi.